Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, bir mutluluğumuzu, bir müjdemizi sizinle paylaşmak isterim. Elhamdülillah bu zamana kadar yıllardan beri Kur'an kurslarımızda hafızlar yetiştiriyoruz. Sizlerin büyük desteği, duasıyla. Bu hafızlarımız hep Örgün İmam Hatip'e gidip ve İmam Hatip'le birlikte İlahiyat Fakültesini veya alan dışındaki üniversiteleri kazanma talepleri, istekleri ve hayalleri, hedefleri vardı. Her anne baba da bunu istiyorlar. Ama bizim geçen yıllarda teklifimiz, dedik ki her bir hafızımızın hafız kalabilmesi, hafız ölmesi için de gayret etmemiz lazım. Ve bunlar elhamdülillah hafızlığını bitirdikten sonra biz Hatice-i Kübra nesli İslami İlimler Arapça programına öğrencimize teklif ediyoruz. O programı alıyoruz. Bu programın özelliği lise döneminde üniversite hocalarıyla tanışıyorlar. Müfredat yoğun, hafızlıklarını muhafaza ediyoruz ve bu öğrencilere üst seviyede bir üniversite takviye dersleri verdiriyoruz. Elhamdülillah bu zamana kadar bu markalaşmadığı için sizlere böyle göğsümüzü tabiri caizse gere gere ifade edemiyorduk. Ama elhamdülillah son 2 yıldan beri hafızlığını ikmal etmiş ve lise dönemini Hatice-i Kübra nesli açık öğretimi tercih etmiş. Bizde okuyan, devam eden öğrenciler elhamdülillah bu sene hepsi birbirinden mükemmel bölümler kazandılar. Örgün İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, Arapça mütercimlik, Arapça öğretmenliği gibi birçok güzel alanları başarabildiler. Demek ki açık öğretim lisede okurken üniversite hocalarından daha donanımlı klasik metinlerde araştırmacı ruhu kuşanan bir öğrenci örgün üniversite okusun istiyoruz. Bunun sebebi çocuğun tam ergenlik, tam böyle arayış içerisinde olduğu o lise dönemini bizim kontrolümüzde. Daha ayakları yere basan fikrinin oluşturduğu bir programın içerisinde bulunsun istiyoruz. Ama akademik başarısı da geri kalmasın sizin tedirginliğinize hak vererek. Bunu biz burada başaralım, takviyesini verelim, örgün üniversiteye gitsin. Elhamdülillah bunu bu sene üst seviyede başardık. Buna vesile olan başta akademik hocalarımız ciddi bir şekilde çalıştılar. Şunu dua mahiyetinde ve şükür babında ifade edelim ki Hatice-i Kübra Nesli Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan öğrencilerimiz örgün bizatihi İmam Hatip, proje İmam Hatip'e devam eden talebelerimizden üniversite kazanma noktasında daha iyi bir netice aldık. Daha iyi üniversitelere kazandılar. Şunu biz naçizane tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki Bir kez daha Hatice-i Kübra Nesli Arapça ve İslami İlimler programını gözden geçirmeniz, araştırmanız, ders müfredatına giren hocalarımızın kalibrelerini, kalitesini, donanımlarını bir kez daha incelemeniz, hatta bu programın yürütüldüğü İslami İlimler Külliyesi'nin bir ziyaret edilmesini sizlere tavsiye ediyoruz. Geleceğimizin teminatı, toplumumuzun tamamını kuşatan ve milletleri ve toplumu yeniden mayalayacak olan kızlarımızın eğitimini donanımlı ve çift kanatlı olarak yetişmesini önemsiyoruz. Bizim önemsediğimizden daha fazla sizin önemsediğinizi biliyoruz. Onun için sadece size yardımcı olmak ve bu noktada hassasiyetlerimizi paylaşmak için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Rabbim nesillerimizin, özellikle kızlarımızın dejenerasyona daha fazla maruz kaldığı bu dönemde değerlerine, dini hassasiyetine bağlı bireyler olarak yetiştirme noktasında cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.